YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir poğaça tarifi hazırladım. Buyurun hep beraber tarifin yapılışına geçelim. Öncelikle hamuru için 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı toz şeker ve 1,5 tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Son olarak yarım paket yaş maya ilave edip iyice karıştıralım. Ardından unumuzu ilave edip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Bütün tariflerimde belirttiğim gibi un miktarının kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Unumuzu azar azar ilave edip yumuşak bir hamur elde edelim. Ben bu tarifimde yaklaşık 7 su bardağı un kullandım. Hamurumu iyice yoğurdum. Hamurumu tezgahıma alıp iyice toparlayalım. Hamurumuzu iyice toparladıktan sonra ardından bezeleri ayıralım. Hamurumuz hazır. Hamurumuzu toplamda 10 eşit bezeye bölelim. Ve elimizle bezelerimizi hazırlayalım. Bütün bezelerimi bu şekilde hazırladım. Geniş bir tabağıma çok az un serpiştiriyorum. Ve hazırlamış olduğum bezelerimi tabağıma alıyorum. Üzerini kapatıp yaklaşık 10 dakika dinlendirelim. 10 dakika sonra bezelerimizi tezgahımıza alıp açalım.
Yufkalarımızı yaklaşık 35-40 santim arası açalım. Aralarına sürmek için 100 gram margarin erittim. Eritmiş olduğum margarine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edip üzerine sürelim. Yağımızı iyice sürdükten sonra ardından açmış olduğumuz diğer yufkamızı üzerine yerleştirelim. İkişer yufka üst üste gelecek şekilde hazırlayalım. Diğer yufkamı da yerleştirdikten sonra üzerini tekrar yağlayalım. Şöyle kenarından çekiştirerek dikdörtgen şekilde verelim. Üzerini tekrar yağladıktan sonra toplamda 5 eşit parçaya bölelim. Yufkalarınızı büyük açtıysanız 6 parçaya da bölebilirsiniz. Ardından bu şekilde tekrar katlayalım. Şöyle kenar kısımlarını iyice sıkıştıralım ki içindeki yağ dışarı çıkmasın. Ardından içe doğru bastıralım. Kenarlarını iyice sıktıktan sonra ortaya doğru bastıralım. Elimizle bastırarak hafif yatay şeklini verelim. Pişireceğimiz fırın tepsimize yerleştirelim. Tepsimize yerleştirdikten sonra üzerini temiz bezle kapatalım. Yarım saat mayalanmaya bırakalım. Poğaçalarımız tepsi mayasını aldı. Üzerine bir adet yumurta sarısı ve bir tatlı kaşığı pekmez ilave edelim. İyice karıştırıp poğaçalarımıza sürelim. Ardından önceden ısıtılmış 180 derece fırında alt üst iyice pişene kadar pişirelim.
Poğaçalarımız nar gibi kızardı. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Videolu tariflerimi beğeniyorsanız hiçbir ücret ödemeden kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifimde, başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.